Merhaba agalar. Bugün sizlerle <laughs> Minecraft oynayacağız. Bayağı bu ne? Bayağı mod ekli. Daha devam edelim. Tamam, küçük bir işimiz var, onu da hemen halledelim. Bu biyom çok kötü bir biyom. En kötü biyomda başladık. Mükemmel. Ve bir de biz burayı klasik dünya yapacağız. Merhaba, ben Altezyum. Modlarımızı yükledik ve hazırız. Şimdi aha. Buldum ama garip bir yer buldum. Kendimize bir backpack falan yapalım ya. Oo. Oo, litresi da var bunun. Bu nasıl yapılıyor? Oo. Kombinors var daha. Biz biraz daha odun kazayık ya. Ay kazaydık. Ay, <laughs> kazaydık. Unutmayacağım bu anları. Tamam. Yapalım kendimize bunu. Hayatta kalma modundayız ya. Şuna bir bakalım. Şey vardı. Ha, kazıcı. Redstone lazımmış bize. Üçüncüyü de kazıp aramızdan ayrılalım. Ay, kazmamızdan ayrılalım. Şimdi taşlarımızı topladık. Aletlerimizi yapalım. O bu ne? Stone Blaster ne? Blaster ne? Ne <laughs> oluyor? Tırpan falan var. Dur. Peki şey nasıl yapılıyordu?
Chest nasıl yapılıyor? Ha. Sandığa bunları ekliyorsun. <laughs> O benim işim. Neyse beyler, biz de gelelim. Hemen yanımızda dibimize. Orman alanına gidelim. İnek arama zamanı. Deri lazım. İp lazımsa deliririm. Hop. Bir an ölseydim. Aşağı düşüp bakarız ama zamanı değil. Bunun zamanı. Kestik. Oo, iyi. Avımız geldi. Neyse ya, farklı deri buluruz. Ama nasıl bulacağız? Karlı biyomdayız biz şu an. Bari bir tane daha bulayım, sonra aşağı inerim. Biz bir aşağı inelim. Yatağımızı yatalım. Ay önce. Bakır mı var orada? Eskiden bakırın yanından geçerdik, şimdi biz. Hop, bunları da aldık. İçeride dikkatli olmalıyız. Şimdi benim görevlerim var. Bir kere kendime ev yapmalıyım ve bu madenden bayağı demir çıkarmalıyım. Yoksa bunları yapamadan olmaz. Ve kendimi korumak için bakır set yapmalıyım. İlk görevimiz bu. Garip bir şekilde oynayamıyorum. Şimdilik seviyemiz bu. Ki unutmayın, kitlem artarsa ben de artarım. 1 milyona da abone geldi hadi bana. Agamı Minecraft'ta PvP'de kesinlikle yenerim. Ben doğru biliyormuşum. Glove ne alaka? Bende glove var zaten. Oo. Bize acil ip lazım. Acil.
İp yoksa oyun da yok. Oyun yoksa ben yoksam. Gerçekten bu sesi ben çıkarıyorum. Miyavlayabilirim. Yatalım şimdi. Ey yatam ey. 10 Kasım. Korkunç maden sesleri. Hiç de korkunç değil artık. Sanki
Herobrine çıkacak. Korkunç sesler neden bize korkunç geliyor? Ve kedi
nasıl miyavlıyor? Ve bizde... Ben bu kadar şanslı bir insan mıyım? <laughs> Kazdım altı. Gerçekten planlanmamıştır. Eğer 5 like geçerse bu seed'i atarım size. Demirleri kazıp hemen geliyorum. Yine mi ben bu kadar şanslıyım? Bakırımı kazdım, arkasından demir çıktı. Demir gör. Yeter senle bir bit demir ya. Burası demir madeni. Tamam. Kazmamız kırıldı. Kendimize fırınımızı yapalım. Kömür bloğu yapabiliriz. Ama bizim 80 tane bir şeyimiz lazım.
Şimdi fırınımız burada. Kömür bloğumuz hazır. 80. Ne var ya? İlla 80 mi olmak zorundaymış? Ne 80'miş? Al bırak gitsin bir tanesini. 9 tane. Bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.